Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan Türk oyunu Sabotajı inceleyeceğiz. İlk olarak oyuna girdiğimizde karşımıza gelen ana ekran şu an bu. Burada kendi istatistiklerimize bakabiliyoruz. Favori silahlarımızı, favori haritalarımızı, gelen mesajlara buradan bakabiliyoruz. K D'mize bakabiliyoruz. İstatistikler var burada. Markete geçelim. Markette neler varmış bir ona bakalım. Markette ilk olarak silahların hepsini burada görebiliyoruz. Oyunda kazandığımız roundlarda verilen gümüşlerde burada silah alabiliyoruz. Makinelere bakalım bir. Neler varmış? İlk burada keleş var. A K yetmiş dört, M P T yetmiş altımız var. A U G'umuz var. H K dört yüz on altımız var. M dört, M dört A birimiz var. Scar H var. L seksen beş A iki var. T A R yirmi bir var. Buradan aldığınız gümüşlü silahlarla oyun içinde almanıza gerek yok. Yani sıfır parayla alabiliyorsun. Sabotaj parasıyla, round parasıyla. Hafif makinalılara bakalım neler varmış. Kriss Vector, U M P, P doksanımız var. Pompalıya bakalım. U T S on beş, G X sekiz yüz on iki, Supas on iki, Fabran Martial var. Keskin nişancımıza geçelim ki benim en sevdiğim yer. Boro on iki, A W P. A W P'miz var. Burada en pahalı aslında A W P mi yok. Hayır. T TAC Boro on iki hepsi aynı parada. K N T yetmiş altı var. Herhalde bu oto. S R S A iki var. Çeytak var. Bora var. Tabancalarımıza geçelim. Desert Eagle var. Klasik olmuş yani çoğu F P S oyununda ya var aynısı ya da benzeri olan silah. Canik var. P üç yüz elli var. Revolver var. Patlayıcılara geçelim. Burada bir tane bomba var. Bu da altınla alınıyor. M otuz dört. Hasarına bakalım. yüz seksen hasarı var. Bayağı hasarı yüksek silah. Ekstralarımıza geçelim. Burada ekstraları da gümüşle alabiliyoruz. Yani para yatırmamıza gerek yok. Her oyun sonunda bize verilen gümüşlerle alabiliyoruz. yüzde yirmi beş gümüş yükselticimiz var. on beş X P yükseltici, imha kiti yüzde otuz, ek dokunmazlık, yeniden doğuş sürenizi bir saniye azalır var. Hızlı silah değiştirme yüzde beş, hızlı şarjör değiştirme yüzde on, yüzde beş tepme azaltıcı, kendi bombandan hasar almama, ekstra şarjör, yüzde beş zırh, yüzde on zırh gibi ekstralarımız var. Bunları gümüşle alabiliyoruz. Kişileştirme var. Burada haykırma eşyası var. Ama satın alınamıyor şu an. Gümüşle bir gösteriyor ama sanırım bir bug oldu. Alınamıyor. Yeterli paran yok diyor. Kasalara geçelim. Burada C S G O'ya benzer bir sistem var. Gayet güzel olmuş bence. Herkes şansını dener burada. Yani gidip para yatırıp da alalım en iyisi olalım gibi bir şey yok bunda.
Burada her türlü silahı var. Balistik kasa, platin kasa, yakut, safir, premium, zümrüt. Yukarıda seçkin taarruz kasası, taarruz kasası, seçkin nişancı kasası, nişancı kasaları var. Sandıklarımıza geçelim. Burada adetli açılış sandığı, Glock on dokuz C sandığı, Groza sandığı. Burada silahlara göre sandık oluşturmuşlar. A W P sandığı, K S G on iki sandığı, üç günlük silah sandığı gibi sandıklarımız var. Paketlerimize geçelim. Paketlerimiz yedi günlük A U G paketi var. Bunların içinde neler varmış bakalım. İçeriğinde yedi günlük A U G, yedi günlük Glock on dokuz C, yedi günlük yüzde elli bomba imha kiti, yedi günlük yüzde tepme azaltıcı var. yüzde elli bomba imha kiti gümüşle alınamıyor. Altında da alınamıyor. Sadece bu paketin içinde var sanırsam. Tek kullanımlık eşyalara geldiğimizde ise eşya şu anda bulunmuyor. Envanter sistemine geçelim. Burada elimizdeki silahları görebiliyoruz. Satın aldığımız silahları. Burada da marketteki silahları görebiliyoruz. İlk olarak tabancadan başlayalım. Şu an bizim elimizde olmayan tabancalar burada. Oyun içinde ya vurduğumuz adama göre bize yüz sabotaj parası veriyor. Onlarla birlikte her roundda silah satın alabiliyoruz. C S G O'ya benzer bir sistem. Burada Desert Eagle'la Revolver var. Ben de şu an yok, satın almadım ama biz bunları yine marketten ekleyebiliyoruz. Mesela Deagle'ı biri ekleyelim, Revolver'da iki ekleyelim. Burada gördüğünüz gibi marketten almadığımız için üç, üç bin iki yüz elli para gösteriyor ikisinde de. Ama marketten almış olsaydık Glock on dokuz gibi sıfır gösterecekti. Yani round başlarına para vermemize gerek kalmayacaktı. Ekstralara geçelim. Burada aldığınız ekstraları takabilirsiniz. Burada sekiz tane slot bulunuyor. Çıkarıyoruz. Burası çok güzel yapmışlar. Renkli olmuş. Hoş duruyor. Kozmetik eşyalara geçelim. Burada yeni gelen eldivenler var. Şahsen eldivenler çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Hele termal çok güzel duruyor. Hayalet, savaşçı, yarışçı, çöl, polar, avcı, mekanik. Spreylerimize geçelim. Spreyler de gerçekten çok güzel duruyor. Yani kaliteli yapmışlar. Görüntüleri çok güzel. Şöyle göstereyim ben size. Bayağı bir sprey var. Bayağı üstlerinde uğraşmışlar. Bunları şu an takamıyoruz. Herhalde bunlar gümüşle alınabilir. Gelelim kasalara gelelim. Kasalar şu anda yok. Sandıklar da yok. Özel eşya, takas kontratı. Ben çıkarmıştım bir iki şey. Burada takas kontratı yapabiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir sistem var. Yine C S G O'ya benzer. Güzel ama işe yarıyor. Özelleştire gelelim. Burada çıkardığınız eklentileri silahlara takabiliyorsunuz. M P T yetmiş altı, U T S. Burada silahların hasarını da görebiliyorsunuz. Hızını, şarjını. Silah ismi de değiştirebiliyorsunuz. Herhalde bu yeni gelecek bir eklentiyle değişmek gelecek. Gümüşle ya da altınla alınabilir olacak. Şöyle ben size göstereyim. Bora'ya mesela ön eklenti eklemeye deneyelim. Gördüğünüz gibi eklentiler burada çıkıyor. Eğer eklenti varsa burada tak çıkıyor.
Şu anda üç çeşit var. Gri, mavi, mor var. Mor şu anda en iyisi olabilir. İleride ama kuantum ya da premium olarak da çıkabilir. Makinelilere gelelim. M P T yetmiş altı üst eklentiler var. Şu, ya üst eklentiler çok güzel gözüküyor. Oyun içinde aldığımızda bakalım nasıl gözükecek. Ben de merak ediyorum. Hafif makinalılar. Agram var. C X dört var. Chris Vector var. Ha, bunlar şu Agram markette satın alınamıyor, gözükmüyordu. Ama ileride sanırım bunları da ekleyebilirler. Pompalılar var. Buradan da üst eklenti, desenleri değiştirebiliyoruz. Desenler gerçekten çok güzel duruyor. Bunlar açıldığında sanırım on numara olacak. Buradan sniperlarımıza bakalım. İlk açılışta açık beta olduğu için genellikle hep aynı desenler var. Tabancılarımız, altlar lazer eklentileri var silahlarda. Sniperlarda da olması lazım lazer eklentimiz. Scarlet'e bakalım. Evet, bunlarda da lazer eklentimiz var silahlarda. Lazer eklentiler de çok güzel duruyor. Klan var. Klan açabiliyorsunuz. Klan kurdan klan ismini yazıyorsunuz. Klan kısaltmasını yazdığınızda sizden kur dediğimizde mesela kuralım on beş bin altın istiyor. Para yatırarak klan açıyoruz sanırsam. Bakalım. Hemen bir klan ismi oluşturayım. Pardon. Kur diyelim. on beş bin altın istiyor. Bunun için de para yatırmamız gerekiyor. Vazgeçelim hemen bundan. Bir para yatırma bölmesine bakalım. Evet, burada fiyatları görebiliyorsunuz. Bir klan açabilmek için elli lira yatırmamız gerekiyor. Fiyatlar burada. yüz seksen bin, elli dört bin, yirmi altı bin beş yüz, on bin beş yüz, beş bin, iki bin dört yüz elli olarak yatırabiliyoruz hesabımız, hesabımıza. Oyuna geçelim arkadaşlar. Hemen oyuna diyelim, bir hızlı başlat diyelim. Dolu bir oda geldi. Hemen bir oyunumuza başlayalım bakalım. Oyun içi nasılmış? Sanırım ölüm oyununa girdik. Hemen şöyle B basalım. Bir marketten aldığımız silahla M P T yetmiş altı ile bir oyun içimize gelelim. Ya sanki map'te sarı bir filtre varmış gibi gözüküyor. Biraz sarı. Karşı takımda zırhlı herhalde. Gerçekten iyi oynuyorlar. Daha oyun yeni açıldı. Ne ara öğrendiler?
Killimizi aldık. İkinciyi de aldık. Kral katili refleks. Arkamızdan vurdular. Ya silahlar sanki biraz daha yukarıda olsa daha güzel olacak. Ama şu bıçak hareketlerini falan çok hoşuma gidiyor. Çok güzel yapmışlar onu. Hemen şöyle gidelim bakalım. Daha. Evet. Kafa, M P T kafaya tek atıyor sanırsam. Adamda zırh varsa tek atmıştır. Yoksa koruyabilir zırh. Şöyle yürüyelim bakalım. Ya vuruş hissi güzel, vuruşlarını hissettiriyor yani. Stres testinden daha güzel olmuş ama karakter atlamalarında hala bir sorun var gibi. Ya <laughs> iyi oynamaya başladım sen ya. Dört adam vurduk. Ve öldük. Nazar değdi. Adam bizim masaya gitti. Evet. Tablomuzda, skor tablomuzda böyle. Şöyle gidelim bakalım. Güzel. Mermi değiştirmesi de çok güzel. Zoom ayarlarını size göstereceğim. Zoom'unu ayarlayamadım. Biraz zor gibi. Hemen şöyle bir ayarlara bakalım. Köşeye geçelim. Zoom atarsan. Hemen ayarlara gelelim. Ayarlarda grafik ayarları var. Buradan çözünürlük, çözünürlük oranı, ekran modu, F P S limit, parlaklık, grafik kalitesi, gölge kalitesi, kaplama kalitesi, efekt detayı, VSync. Bu da kapalı yine. Geri gelelim hemen. Ses ayarlarımızda sesleri kısabiliyoruz. Efekti, müzik, arayüzü, seslendirmeyi. Hemen kontrollere gidelim. Buradan kendi kontrollerinizi atayabilirsiniz. Kendi tuşlarınızı. Oynanış ayarları, fare hassasiyeti, dür-, dürbün hassasiyeti, fare yumuşatma, fare yumuşatma oranı, yakınlaştırma tipi, F P S göstergesi, telsiz sesleri. Buradan birçok ayar var gerçekten. Ve derken oyun bitti. Hemen bir tane de oyun girelim. Başka bir map'te. Geri çıkalım buradan. Şöyle gelelim size buralardayım. Sunucu seçe geldiğinizde burada şu anda beş tane sunucu var. Birincisi dolu. Klan sunucumuz var. Klanımız olmadığı için şu anda giremiyoruz. Hemen bire girelim. Ofis var. Kervansaray var. Galata var.
Bir oda kur diyelim. Bir maplere bakalım. Harita seç. Burada Agora var, Fort Boyard var, Kervansaray var, liman var, petrol platformu var, ofis var, Galata var. Modlarımıza bakalım. Herkes tek, takım maçı, sabotaj, eleme, istihbarat, bölge koruma var. Silah seç. Buradan oyunda hangi silahların yasaklı olacağını ya da hangi silahlarla oynayabileceğinizi seçiyorsunuz. Burası güzel olmuş aslında. Bura bayağı beğendim modları falan. Hemen bakalım şuradan başka bir yere girelim. Galata ofis. Hangisi boş yakalarsak hemen bir kervansaraya bir girelim. Bir de oraya bakalım. Hemen şuradan silahımızı alalım. Paramız tam yetiyor. Şöyle alalım. Oo, nereden sıktı? Aşağıya pusmuş. Ya karakterler zor gözüküyor. Her yer sarı olduğu için. Biraz görmesi zor karakterleri. Böylece diğer silahları da görmüş oluyoruz. Evet, round bitti. Round bittiğinde gelen ekran bu. Hemen şuradan sniper'ımıza bakalım. Bir sniper alalım. Bombamızı alalım. Ortadan çıkalım bakalım. Ne diyor? Depo diyor. Şuradan geçelim. Oo, abi vuracak şimdi. En iyisi buradan kaçmak. Kaç vurmuşum gösteriyor mu? Bırakılan can kırk yedi. Adamın kırk yedi can kaldığını gösteriyor. Buradan bakalım. O da adını gösteriyor. O da not. Mod, sabotaj. Oyunun en iyisini gösteriyor sanırsam. Mouse izleyici modu. Şu anda izleyici kimi izlediğimizi gösteriyor aşağıda. Şöyle başkası, takımda başkası kalmamış sanırsam. Çıkalım oyundan. Evet arkadaşlar, yeni çıkan Türk oyunu Sabotaj. Böyle. Oyunlarımızı buradan görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni çıkan Türk oyunu Sabotaj bu şekildeydi. Şahsen ben oyunu beğendim ama oyunun hala geliştirecek birçok yönü olduğunu düşünüyorum. Zaten oyun şu an açık beta'da, daha geliştirilir. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum yazarak, videoyu beğendiyseniz like atarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.